Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Baran. Bugün T N T Tag oynayacağız. Lan başladı lan, bana niye vuruyor? Hop, şurada. Aa, kaçıyor. Yora raid dedi, verdim adama. Kaçalım. Arkadaşlar bu arada introyu tam yapamıyorum. Elimden bu kadar geliyor intro olarak. Nasıl yapmayı biliyorsanız söyleyin yani. Neyse şuraya ya hep saklanacağım zaman mı bana T N T verir ya. Elimde gezdirmeyimi de bari fark etmesinler. Aha şurada birini gördüm. Burada da birini gördüm. Kimdir bu yabancı? Kimdir bu yabancı? Kaçın kaçın. Vallahi vermedi. Senin peşine ben. Abi o kadar ilerledi adam ya. Helal olsun. Bana T N T verip kaçmak var mı lan böyle? Sana vereceğim oğlum. Oo! Abi son anda. Son anda verdim. Son anda. İnşallah bana vermez de bari. Evin üstüne bir çıkayım. İnşallah bana vermezsin ha. İnşallah el bitene kadar bana vermez. Amin. Eh ya ya. Neyse arkadaşlar. İstedi ama abone ve like atmayı unutmayın. Umarım beğenirsiniz. Neyse oyunumuza devam edelim. Şimdi adamları göremiyorum ya o kadar. Aha gene bana vermedi. İnşallah şimdi birine vermiş olması lazım. İki kişi de meşgul olmaz lazım. Dört. Hadi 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 hadi. G G. Kazandım. Kazandım arkadaşlar. Videoda kazanma. İşte bu. iki dakikada kazandım. Oo. Bu kadar çabuk bitti arkadaşlar. Bu kedi sesi nereden geliyor? Neyse.
O parkurcu gençlik. Hop. Ben. Neyse ben şu parkuru yapacağım. O daha kolay. Ama kedi sesi nereden geliyor? Lan! Önüme niye geçiyorsun? Önüme geçti arkadaşlar ya. Böyle olmaz ya. Olan yerde düşüyor ya. Lan. Lan tuş. Yani neyse var daha bir dakika. Bir dakika daha. Ya! Lan şu tuş basılı kaldı. Dur lan bir. Tuş basılı kaldı. İyi ben sağ sol yaparım, zıplarım orada. Lan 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 ne güzel gidiyordum. Öldürdün beni. Lan. Başlayacağım bug'ına. Arkadaşlar bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Keşke videoyu durdurmasaydım. Videoyu durdurdum, beni başa attı. Böyle şey olamaz ya. La bu kes, kedi sesi nereden geliyor ya? Kesin, kesin şu zombi yapıyor var ya. Ay internetine. Hadi be. Hadi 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 yürü işine bak. Hadi quickly quickly. Arkadaşlar bir dakika. Döndüm arkadaşlar. Ufak bir sıkıntım oldu. Ya şu kedi sesine bir uyuz oldum ya. Sanki evin içinde. Uuu, son anda kurtardım. Ay, bir kedi sesi çıkmasa. Ya! Lan ya. Niye düştüm orada? O kadar çıktıydım.
Aa, sonunda düştüm. Zıplayamadım. Zıplayamadım. Şurayı yapsam daha iyi olacak. Üstünde düşmemezlik var. Yalnız şu, ben bir keresinde burayı bitirmiştim. İki dakika sevineyim dedim, hemen oyun başladı ya. Bu haritayı kopyalayabilsem hep burayı yapacağım. Vallahi. Lan Creeper kapatmış değil mi lan? Hayır oğlum, hayır. Lan kedi sesi, kedi sesi bundan geliyormuş. Kapat lan o müzikleri. Kapat lan. Kapat lan. Bak ayağından şey çıkıyor ya. Yeşil bir şey. Bakın gördüğünüz gibi ayağından çıkıyor. Niye durdu lan? Hadi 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 devam et. O da baktı. Lan oğlum. Oyunun sesini kısacağım ya. Burayı işte bu. İşte bu. Eğilerek git. Aa! Aha. Ya nasıl Ha başlasın lan şurada. Arkadaşlar ben başlayınca videoyu açacağım. Evet arkadaşlar başladı. Videoyu açmak sağ olsun. Bir dakikada burada bekledim. <laughs> Ben videoyu kapattım, oyun başlıyor. Böyle şeyler bende normal yani. Bir saniye bekleyemiyor muyum? E yanındaki çok oluyor ama. Allah bunların ikisinden birine çıkacak gibi ama kime? Benden uzak dursunlar. Patlayınca ben gidiyorum vallahi. Birimiz de çıkacak ama hangimizde? Ya da bunda da çıkacak. Sen böyle biliyorsun. Aa ona çıktı. Aa lan. Ana ya. Hmm. Hack. Abi hack ya. Ama hack. Başlayacağım. Herkes mi hack lan? Yuh. Herkes hack. Sana vermez miyim lan? Oğlum bak sana verdim verdim verdim. Bir el daha atacağım. Hacklerini ağzına sıçayım.
Arkadaşlar bu hackler var ya. Hepsinin banlansın ya. Banlansın ya. Hackler otomatikmen banlansın ya. Bu ne ya? Ne güzel oynuyordum şurada. Hep yanımdakinin çıkacağını biliyordum. O derece yani. Bir daha tek başıma dolaşayım ya. En güzel yerleri de onlar kapsın. En kötü yere kaparım. Aa, aa, dı, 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 dı. Bir dakika sonra açarım. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir tane adam hack. Tamam mı? Demin bana T N T veren adam. O adam sağ bir de hack değilim diyor. Lan git ya. O, o kadar hızlı giden benim değil mi? Allah Allah. Deli midir nedir? Nasıl olsa video. Herkes görüyor. Nasıl olsa video. Herkes görüyor. Nasıl olsa video. Herkes görüyor. Neyse şimdi burada T N T'ler dolaşır. Ben hemen yukarıya çıkayım. Çıktım. Parkur markur yok mu ya? Allah kahretsin. Allah kahretsin böyle dünyayı. Allah kahretsin böyle. Allah belasını versin. Allah sizin belanızı versin. Belanızı, belanızı. Allah sizin bin belanızı versin. Ya atlayacaklar bak. Birilerine korkutacak. Ya bak hemen atlayın lan, atlayın lan. <laughs> Arkadaşlar yaptığım şey çok komik. Ama ben troll attım ya. Abi. Allah'ın belası seni. Kaçın oğlum kaçın, kaçın oğlum kaçın. Kaçın oğlum kaçın. Oğlum versene lan adama. Lan oğlum giden adama veremiyor ya. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Abone ve like atın. Kanalıma karıştırdım iyice. Neyse abone ve like atmayı unutmayın. Hoşça